Küsür var tabii canım. Altı küsür muhtemelen de işte Evren abi onu bakıp söyleyecekti bana tam net şeyini.
Tamam, bir dosyasına baktıracağım ben. Şimdi buradan gittikten sonra bir dosyasına baktırayım. Ondan yana sıkıntı olmaz. Onu ben hallederim.
Hı.
Onu hallederim.
Ee, burada bir şey var. yirmi bin var. Ee, Cuma şey yarınsa yarın.
Aa, kötü oldu o ya.
Bak şey yarınsa yarın. Cumaysa Cuma geldiğimde şey yapacağım.
O kötü oldu ya.
otuz daha getireceğim. Niye?
O kötü oldu ya. Ben bu konuda çok çok inisiyatif aldım ya.
Abi sen sen dün sen dün kredimi tükettim deyince ben dedim ki bir olanı götüreyim. Hani nasıl olsa harcı tamamlamaya geleceğiz, mecbur geleceğiz.
Çok kötü oldu ya. Çok çok. Yapacak bir şey yok.
Yani bak yarınsa yarın sen gene bir bilgi alınca söyle abi bana.
Tamam.
Cumaysa cuma geldiğimde kalanı getireceğim.
Tamam.
Ama Ali abi bak orada yani sana özellikle güveniyorum, güvenmek istiyorum. Bir, ha.
Hiç sıkıntı yok ha. Sen rahat ol. Onu hallederim. Onu yapacak bir şey yok. Onu hallederim. Ben sana farkları mı söyleyeceğim bugün?
Abi yani ne yatırmışız?
Tamam.
Arada ne fark çıkıyor?
Tamam.
Onu söyle. Yarınsa da yarın dediğim gibi cum- Cumaysa da daha iyi olur. Cuma.
Şimdi baksın hesaplasın hemen sonra Bugün çıkmadan.
Heh, o harç, harç farkını yatırmaya geldiğimde bunun kalanını şey yapalım.
Tamam.
Peki ya dışarıda mı görüşürüz, kurumda mı görüşürüz?
Hı?
Dışarıda mı kurumda mı? Kurumda görüşürüz.
Kurumda görüşürüz. Odama gelebilirsin. Sıkıntı yok.